Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nin düzenlediği on iki on sekiz Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek olan Ahilik Haftası kutlamalarına katıldı.
Ahilik geleneğini yaşatmak için yine sizlerle birlikte Ahi Meydanı'ndayız. Her konuda köklü geleneklere, muhteşem bir tarihe sahip olan bu toprakların yüzyıllar öncesinde günümüze ulaşan en önemli kurumlarından biri Ahilik Teşkilatı'dır. Antalya'mızın planlı, kurallı, kimlikli bir kent olarak geleceğe ulaşması için çaba sarf eden, bizlerin de her projemizde, her yatırımımızda önceliği mutlaka ve mutlaka esnafımız ve sanatkarımız olmuştur. Size burada bir müjde vermek istiyorum. Antalya'ya değer katan mekanlar arasında yer alan ve Antalya'nın kişisel kimliğini çok iyi yansıtan, kentimizin simgesi olan Bakırcılar ve Sobacılar Çarşısı, geçmişten günümüze geleneklerin yaşatıldığı bir miras özelliğini taşımaktadır. Yenilenen haliyle iki bin dokuz yılından beri kullanılmaktaydı. Ancak bugüne kadar gereken ilgiyi görememiştir. Şimdi buraya cazibe merkezi haline getirecek projemizi geçen hafta ihale ettik. üç milyon iki yüz bin liraya tamamlanacak olan bu proje, tüm dükkanlarımız, ortak alanlarımız yenileniyor. Ayrıca sergi alanı yapılacak tadilatla işlevsel hale getirilecek, başta antika pazarı olmak üzere birçok etkinlikleri bu alanda gerçekleştireceğiz. Çarşının hem Antalyalıların hem de kentimizi ziyaret eden yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çeken bir merkez olmasını hedefliyoruz. Daha güzel günlerde buluşmak dileğiyle ahilik haftamız hayırlı olsun. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Antalya için çalışıyoruz.